Gaziantep'te bir gecede aralarında eşinin de bulunduğu 9 kişiyi öldüren Yusuf Taş 55 gün sonra yakalandı. Katil zanlısı adliyeye götürülürken ağlamaya başladı.
Emniyetten çıkarıldı, polis aracına binene kadar ağladı. 9 kişiyi katlettikten sonra 55 gün boyunca saklanan Yusuf Taş, Avrupa'ya kaçma planı yaparken otogarda yakalandı.
Sabaha karşı kafalarına sıkmışlar.
Tarihler 4 Şubat'ı gösteriyordu. İstanbul'da garsonluk yapan Yusuf Taş bir süre önce eşi Tuğba Taş'la ayrı yaşamaya başladı. Eşi Gaziantep'e döndü. O İstanbul'da çalışmaya devam etti. İddiaya göre kulağına bir dedikodu geldi. Genç adam İstanbul'dan Gaziantep'e geldi. İlk durağı eşi Tuğba Taş'ın teyzesinin evi oldu. Yusuf Taş eşini ve teyzesinin evindeki 3 kişiyi öldürdü. Gözünü kan bürümüştü. Bir sonraki durağı amcasının eviydi. Amcası, yengesi ve 3 kuzenini öldüren Taş bir gecede 9 can aldıktan sonra sırra kadem bastı. Yusuf Taş cinayetlerin hemen ardından komşu köydeki akrabasında, ardından da yerleşimin olmadığı yerde kalmıştı. Gaziantep'ten hiç ayrılmadı. Havaların ısınmasını bekledi. Polis her yerde onu arıyordu. Dün gece yakayı ele verdi. Bir planı vardı. İtalya'ya kaçacaktı. Kaçış güzergahı içinde mültecilerin güzergahını izlemeyi düşünüyordu. Önce İzmir'e gidecek, oradan da kaçak yollarla Yunanistan'a geçecekti. Kaçmak için baharın gelmesini de bu nedenle bekledi. Dün Gaziantep otogarından 2 kişi adına İzmir'e bilet alındı. Yusuf Taş ticari araç içinde otobüsün kalkmasını bekledi. Son anda otobüsü durdurdu, bindi ancak polis onu otogarda yakaladı. Tam 55 gün sonra yakalanan Yusuf Taş'ın bakımlı hali dikkatlerden kaçmadı. Tıraşı düzgündü. Üzerinde ütülü bir gömlek ve pantolon vardı. Yani kaçtığı süre zarfında biri ya da birileri ona yardım etmişti. Geceyi emniyette geçiren Taş, adliyeye götürülmek üzere binadan çıkarıldı. Bu anlarda etrafına dikkatli gözlerle baktı. Üzerinde çelik yelek olan Taş binadan çıkarken ağlıyordu. Geçirdiği kriz uzun süre devam etti. Hüngür hüngür ağlayan zanlı gözyaşları içinde polis aracına bindirildi. Üzerinde 6 bin lira bulunan Taş'ın saklandığı evde ise cinayetleri işlediği silah ele geçirildi. Avrupa'ya kaçmak üzereyken yakalanan zanlının babası, kardeşi ve dayısı da yardım ve yataklık şüphesiyle gözaltına alındı.